Okey. Hayat Bilgisi filmiyle bir ilgim var mı? Evet var. Hayat Bilgisi yönetmenlerinden de. <laughs> Şimdi olay nasıl oluyor? Dediğim gibi bir üst zaman dilimi bir alt zaman dilimini ağır çekimle görür. Yani bir altın zaman dilimi ağır çekimle hareket ederken bir üst zaman dilimi ona göre daha hızlı hareket eder ama bir üst zaman dilimindeki de kişi de kendine göre normal hareket ediyordu ama bir alt zaman dilimi ağır çekimle hareket ediyor görüyordur. Hayli bir üst zaman dilimi bir alt zaman dilimindeki bir kişiyi alıp taşımaya kalkarsa bir alt zaman dilimi kişi çok hızlı hareket ediyormuş. Yani ışınlandığını filan zannederdi. <laughs> Tamam mı? <clears throat> Tamam mı? Ben daha çocuktum galiba muhtemelen. Beni ışınlayıp Hayat Bilgisi setini ışınlayıp bana zorla Hayat Bilgisi filmini çektirmeye başladılar. Anladın mı? Senaryoyu yazdırdılar. Hayat Bilgisi filmini zorla bana çektirtiyorlardı. Yani bana göre ışınlanmak oluyordu. Aslında çok hızlı hareket olarak yani beni alıp taşıyarak bana göre çok hızlı hareket oluyormuş gibi. Ya ben ışınlanarak Hayat Bilgisi setine gidiyorum diyeyim. Ama ışınlanma o şekilde değil yani. Çok hızlı hareket ederek yani. Bir de o şekilde hareket eden bir üst zaman dilimindeki kişi beni alıp taşıyarak Hayat Bilgisi setine götürüyordu. Ben daha çocukken oluyor. Şimdi beni orada senaryo yazdırıp film falan çektirtiyorlardı. <laughs> Ben daha muhtemelen yani 2000 yani anladın mı? Çocuk olsam gerek bilmiyorum. Filan falan. Hatta film set olayları bitince de bana bir gaz veriyorlar ki bu da olan olayları hatırlamamı zorluk yaşamamı sağlayan bir gazdı. Bir de üstelik bana gaz veriyordu şerefsizler. Şerefsiz milletin şerefsiz şeyleri falan falan. En nihayetinde bana zorla Hayat Bilgisi filmini çektirtti bu pislik şeyleri. Ki bir ara bana para da verdiler. Bana para verdiler ama beni evime bıraktıklarında tekrar ışınlandım. Birisi ışınlanıp paramı aldı benden. Sonra tekrar beni evime bıraktı, anladın mı? Bana verdikleri parayı da yine birileri çaldı, anladın mı? Bana mı verdiler belli değil o parayı. Hayat Bilgisi bağlantı bu amına koyayım. Bana zorla Hayat Bilgisi filmi hem senaryosunu yazdırdılar hem de filmi yönetmenlik yaptırdılar bana orada zorla. <laughs> Açıkça böyle diyorum. O şekilde gerçekleşiyor olaylar. <clears throat> Anladınız mı? Yani ışınlanıyor ve hayat setini orada Hayat Bilgisi filmin yönetmenliğinde şeyinde öyle yaptım yani. Bir arada para <laughs> verdiler. Ben para para diye tutturdum orada araya. Bir arada para verdi ama beni geri bıraktıklarında tekrar bir ışınlanıp paramı da elimden aldı orospu çocukları. Bunlar öyle şerefsiz milletin şerefsiz dölleri. Hayat Bilgisiyle bağlantım da <laughs> böyledir. Yönetmenliğini yaptım ama ben daha çocukken yaptım Hayat Bilgisi'nin yönetmenliğini ama böyle yapıyorum. <clears throat> Bu şekilde oldu yani. Tekrar diyorum, şerefsiz milletin şerefsiz dölleri yani. <clears throat> Yani ben bunlara acıyım ta ben amına yani anladım yani. Olan şey buydu. Ben tabii para para da tutturuyordum ama para verdikten sonra işte bir kere de para verdiler sanırım. Böyle bir <laughs> rüyamda hatırladığım ama gerçekte olup da rüyamda. <laughs> Gördüğünüz gibi bana bulaşırsanız her türlü intikam için her türlü geri geleceğimden emin olabilirsiniz ki <clears throat> ben dayak atınca gerçekten hatırlayamazsın ama anladın mı? En nihayetinde komplikeyim ben, çok risklerdeyim. <laughs> Yanlış adam bulaştın. İmparatora bulaşılmaz yani. Öyle şey mi olur? Gerizekalılar. Hayat bilgisiyle olayım budur. Yönetmenliğini ve senaristliğini yaptım hayat bilgisini. Çocukken yaptım. Beni kaçırıp ışınlı, yani bana göre ışınlanmak oluyor ama ışınlanmak değildi. Çok hızlı hareket ediyordum. Beni alıp oradan büyük zamanlı birini alıp götürüyordu bir yerlere. Orada zorla yönetmenlik ve senaristlik yaptırılıyordu bana. Durum buydur. Net ve kesin olarak buydur. Ben bir arada para para diye tutturdum falan falan. Bir de bana para verdi falan falan ama eve geri ışınlandığımı tek geri geldiğimde <laughs> tekrar bir ışınlanıp o parayı da benden almışlardı. Durum bu yani. Ve bir gaz verme durumları da var. Yani bir şeyi hatırlamayayım diye bana gaz da vermişlerdi. Bu gerçek bir olay. Hayat bilgisi, yani gerçekte yaşanmış bir olay. Hayat bilgisiyle de olayım bu yani. Filminden bahsediyorum yani. <clears throat> Yani hırsızlık kanlarını, adam hırsız yani, anladın mı? Kanlarına işlemiş ama şerefsizlik. Kanlarında dolaşıyor onların şerefsizlik. Ne diyeyim yani? Öyle şey mi olur? Terbiyesiz. Yani daha çocukken çektiğim bir film. <laughs> Çekip senaryosuna da katkılarım vardır. Çekiminde de bulunuyorum ben yönetmenlik babında. Durum bu yani. Tam bir şerefsiz yani bunlar, anladınız mı yani? Hani maymuna dolu bir silah versen bile videoda maymun boşa sıkıyor yani, ama bunlar o kadar beter ki, anladınız mı yani? Bunlara acımayacaksınız yani. Tabi sette de tehditlere maruz kaldığım kısmı da doğrudur yani. Onu da söyleyeyim yani. Hem kaçırıyor hem tehdit falan, her türlü yönetmenlik yaptırıyorlar zorla, anladın mı bana? Senaristlik de yaptım yani. Filmin hayat bilgisi, yani film senaristlik şey vardı. Şerefsizin teki bunlar amına koyayım.